Burası neresi, öğren olmaz yöre. Yıkıldı ufağım yok mu duranı gören. Dikkat et, dikkat et, dikkat et, dikkat, dikkat, dikkat. Gel bu. Oh, oh. Tekrar dik orana devam. Yaşa, yaşa, yaşa. Beni kara değiller, davakata karalıyım. Beni kara değiller, o kadar kara. Böyle yakacağım, sen beni ömür boyu böyle yakacağım. Görellerin içinde ikiliyim ikili, görellerin içinde ikiliyim ikili. Yarın kötü sözleri yüreğimde dikil, yarın kötü.
Duydum bir pabucunu dama arkasında ama sen o yalanlarını yalana günahını, sen o yalanlarını yalana günahını.
Onlar sizinle görüşmek isterler. Buyurun lütfen.
Çok teşekkür ediyorum. Çok değerli Dikmenli hemşerilerimiz, abilerimiz, ablalarımız, kardeşlerimiz. Öncelikle geçmiş Kurban Bayramınızı en kalbi duygularımla kutluyorum. Rabbim nice sağlıklı, mutlu bayramlar nasip etsin. Hep birlikte görüşelim inşallah diyorum. Bu güzel şenlik için de muhtarımıza ve Dikmen Derneğimize tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum. Güzel bir etkinlik olmuş. Sadece Hendek'imizin değil, Sakarya'mızın yüz akı, bölgemizin örnek bir şenliği. Dikmen zaten sadece yayla şenliğiyle değil, Hamsi Festivali ile daha birçok şenlikleriyle tüm bölgeye örnek. Hendek'imizin reklamı olan ekranlarda seyrettiğimiz organizasyonlara sahip olan bir köyümüz. Muhtarımızın ve derneğimizin başarılarını devam etmesini diliyorum. Her birinizi sevgi, saygı, muhabbetle selamlıyorum. Allah'a emanet olun diyorum. Bizleri de unutmayın inşallah.
Çok teşekkür ederiz. Ağzınıza yüreğinize sağlık.
İki kelime alalım Onay Bey. Dün Hendek'te ilk konserinizi verdiniz. Bugün de Dikmen Yaylası'ndasınız.
Ya buralar bu işe çok kıymet veriyor. Bu Hendek bölgesi bir numara.
Teşekkür ederim.